Not alın, bir... ...Cikletlerimizin adı Mr. Dörtnal olarak değiştirilecek. Bravo. Bravo! Harika! Lafı bırak da balon yap bakayım. Aha böyle... ...Erol gibi resmi konacak cikletin üzerine bizim misterin. Çok güzel, Bravo. çok güzel! Her şey tamam da şu eşeğin karnındaki elmas ne olacak, onu konuşalım. Eşek değil, 4 Dörtnal. Misterin karnındaki elmas ne olacak, onu konuşalım. Avrupa'dan bir doktor getirelim ameliyat için. Bıçak vurdurtmam, amcamın yadigarı. Amerika'ya da ayıp olur, aç gözlüymüşüz gibi. Ya. ne olacak peki? Sıçmasını bekleyeceksiniz. Biraz kabız mı ister? Bugün yarın sıçabilir. Kim bekleyecek peki başında? Bir kişi beklerse, elması alır, kaçar. İki kişi beklesin? Biri leğenle kıçında bekler, elmas yere düşüp kırılmasın diye... ...Öteki onu gözler. Ya ikisi anlaşırlarsa? ...Bir kişi de kapının dışında dursun. Uzattınız ama iki kişi yeter. İlk nöbeti ben tutayım. Haksızlık olur, buraya çekilsin. Numara yaz kağıtlara, çift çift. İki tane bir, iki tane iki. Kim, kimle düşerse. <laughs> Bizim de payımız var. <laughs> ee, Adem bey, damadım olur. Nişanlım, sevgilim. En yakın arkadaşım. Bu kadar zahmetini çektik. Söylesene Adem'ciğim. Ha kardeşim! <laughs> Bu sevgili nişanlım. Gözü benden başkasını görmez. Kayınbaba, adı üstünde hacı. Bir kusuru var, gece yarısı satırla tıraş oluyor. <laughs> Bunlar da en yakın arkadaşlarım. Biri lotaryacı, biri sarhoş. Akları var. Onları da yaz nöbete. Canım sevgilim. Sevgili damadım. Kendini de yaz. Erol'un zoruyla da olsa az mıncıklatmadın kendini bana. Elmasım! Bana bak! Artık kavga etmek yok. İkinizi de alırım imam nikahıyla. Kağıtlar hazır. Buyurun hanımlar beyler, ...Boh nöbetine. <laughs> Eşeğin ameliyat edilmesine razı olmamışım. Elmasın tabii yoldan düşmesi bekleniyor. Nisan'ın 30'u olmuş. Yarın hıdrellez. Bu Amerikalı'nın eşeği, Amerikalı eşeği, de, insanına benziyor. 36 saattir sıçmadı. Ambargonun kalkmasından beter oldu bu iş. Ha sıçtı, ha sıçacak. Biraz zor sıçar. <laughs> Onların haberi yok. Hap yutturdum mistere. <laughs> <laughs> İyi halt ettin. Olanlar bana oldu. ...Çay yap, kahve yap, kebap söyle, sigara al, viski al, bulaşıkları yıka! Dün gece sabaha kadar uyutmadılar, sabaha kadar uyutmadılar beni. Hadi siz elmas bekliyorsunuz, benim zorum ne? Elmas Çekip gitsem ya! Elmas falan yok Halil abi! Nasıl yok? Yok işte, basmaya Peki ne bekliyor bunlar? Bok bekliyorlar! <laughs> Az çektirmediler bana, biraz da onlar çeksin. İyi yürekli olmak kabahat olmuş, haberimiz yok. İyi yürek! <laughs> Boş laf! Dostunu düşmanla ayıracaksın! Bu heriflerden ne hayır gelir memlekete? Kontrola çıkayım bir. Hacı misteri kesmesin gene! <laughs> İşçi yazılacak mı fabrikaya? Yazılacağım! Beni de yazdır istersen! Salak malak derken herif bizden akıllı çıktı. Ulan, aferin Adem! Ha gayret, ha gayret! Gayret yavrum! <laughs> Ihın yavrum! Ihın, ıhın, ıhın! <laughs> <laughs> Yaptı mı? Osurdu şöyle eşşek! Amerikan mis tarınağı? Osuru oh, bile miski! Amerikan osuru bu hacı amca! <gülüyor> <gülüyor> Sekmadı gavurun dölü... ...Amerikan osuruymuş... Ha ben de bu Amerika'yı bir bok bilirdim. Neredeyse ben altıma yapacağım. Ee, Hacı efendi... Ee, ...Sen git, ben beklerim. Zahmet etme... ...Şuradan nöbetin bitmesine ne kaldı ki... tutarım O gece kesmeliydim ki ben seni. Pas! Açtım, on binle açtım. Benden pas! Elli bin! Peki! Ulan çayla ne oldu? Ulan babandır hıyara! Kalk kendin yap çayını! Ben gidiyorum! Ulan ne oluyor bunlara be? Sinirlenmeyin beyefendi. ben şimdi demlerim. Elli bin demiştim. Lira değil mi söyledikleri? Elli binin elli liradan farkı yoktur onlar için şekerim. Bunların hangisi daha zengin? Menden beyi zannederler ama asıl para latiftedir. Karıdan <laughs> hem karıdan ödü kopar, <laughs> hem de san paralıktan vazgeçemez. <laughs> Bak bunu o aldı. İlk sana söylüyorum. Kaç paraymış? Hemen o sabah kuyumcuya gösterdim, 30 bin lira verdiler ya. Yüz binlik bir çek ver tamam. Latif Bey aynı nöbetteyim ben. <laughs> <laughs> ee, ya hala sıçmadı mı bu eşek? İster dört nal. Eşek dediğini duymasın. Amerikalı bu. ...İnadından sıçmaz valla. Yunanlılar tıkamıştır, tıkamıştır belki de kıçını. <laughs> Bu salak herif bizimle alay ediyor. Oturmaktan perişan olduk. Harika beyefendi, eski Romalılar gibi. Baban da mı masada yemek yerdi Züppe? ...Zehirdir, suyuna koyacaksınız. Bir yudum içti mi... Yama! Adem! Mister'i zehirleyeceksiniz, öyle mi? Benim suçum yok, Allah belamı versin. Vermiş zaten. Şimdi Latif belasını bulacak. Latif'in ev numarası. Ulan Latif! Mister'i zehirleyeceksin, ha? <laughs> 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 Ooo, oh, beylere bak! Bok nöbeti kimin? Benim! Hmm. Şükranla beraber! Buyurun <laughs> hanımefendi! <laughs> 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 Biraz içmez misin Hacı Baba? Günah kızım, güpe <laughs> gündüz <laughs> tövbe! Akşam olsa içeceksin Hacı! <laughs> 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 Latif'in karısı mısın? Beni boş ver canım! Kocana bak! Hocam, kafayı çekip karılarla oynaşıyor. He. Nerede mi? İleri teknoloji ürünü kapattı. Şimdi misterin bokunu yedin Latif. <gülüyor> <gülüyor> Biraz <gülüyor> almaz <gülüyor> mısınız? Bilmem ki, hiç içmedim. Üç saat başka türlü nasıl geçer yavrum? Hacı babam görürse keser beni. Ben kestirir miyim seni? <laughs> Yazık değil mi bu güzel? <laughs> hadi ya. <laughs> <laughs> İçmezsen nöbetten çıkarım <laughs> seni hacı. <laughs> Günah bana. Hadi hacıcığım iç. İç bir yudum ha? Kız yapma. Hadi. Sen günaha sokan adamı vallahi. Hadi bana. hadi. Bak Dudaklarımın izi burada bak. Allah'ım sen günah yazma. <gülüyor> <Oooo>! <gülüyor> İnsanın yüreğini yakıyor bu. <laughs> benim de yavrum, benim de. Müjdenin yüzüğü çok güzel. O bir şey mi? Sen daha iyilerine layıksın. Yapma, Adem gelirse... Gelmeden işimizi bitirmemiz lazım. Ne işi, yapma! Adem'e söyleme sakın! Burada olmaz, sonra! Aa, sabrım kalmadı yavrum! <laughs> Buyrun ya hanımefendi! Dert ilahın şurada! Haa! Rezzan! Alçak! Namussuz! Allah belanı versin! rezil rezillik var. Hiçbir benim suçum yok. Zorla saldırdı. Bana da olduğunu gerçeği karanlığına ha. Kız bu ne yaptı içeride? Baba vallahi bir şey. Boş ver acı. Bir ortak eksildi. Sen ona bak. Mis, misleri zehirlemek istiyordu. Engel olmak istedim. Üstüme saldırdı. Valla! Boğuşuyorduk. Boş ver, sosyet oldum, fena mı? Alışacan artık, herkes birbiriyle. Aa, deli! Sahi kızmadın mı bana? İftihar ettim gülüm. <laughs> Nişanlım, Latif'in şeyiyle sosyeteye girdi. Canım, ne şekerdin! Gel bakayım, sosyetik seni! <laughs> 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 Bok nöbeti kimde? <gülüyor> bizde, bizde! <gülüyor> hadi, hadi gel!